Büyük Plan kanalından selamlar. Barrack, Trump'ın Türkiye'yi F-35 programına yeniden dahil etme konusunda iyi niyetli olduğu izlenimini daha önce aktardığı hatırlatılarak, Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele yasası CAATSA ve F-35 meselesinde ikili ilişkilere yapıcı katkıları olacak bir süreç işliyor mu sorusuna, evet. Kesinlikle evet yanıtını verdi. F-16 ve F-35'lerin NATO müttefiki Türkiye'nin olmazsa olmaz unsurları olduğunu söyleyen Barrack, F-35 parçalarının çoğunun Türkiye'de üretildiğini hatırlattı. Türkiye'nin F-16'lar ve modernizasyonu için ödeme yaptığını kaydeden Barrack, Türkiye'ye yönelik CAATSA yaptırımlarının uygulandığı döneme dair anekdotlar paylaştı. Büyükelçi, F-35 meselesinin uzun zamandır tartışıldığına işaret ederek, tarafların bu konuyu artık geride bırakmak istediğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi meseleye yeniden bakmaya hazır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da yeni bir başlangıç yapılması gerektiğini söylüyor diyen Barrack, F-35 ve CAATSA yaptırımları bana göre Başkan Trump ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bakan Rubio ile Dışişleri Bakanı Fidan'a, bunu bitirin, bir yolunu bulun diyecek. Kongre mantıklı bir sonucu destekleyecek. Dolayısıyla, yıl sonuna kadar bir çözüme kavuşma imkanına sahip olduğumuza inanıyorum dedi. Barrack, F-35 ve CAATSA yaptırımlarına ilişkin şu ifadeleri kullandı: önümüzdeki birkaç ay içinde iki liderimiz ve iki Dışişleri Bakanımız arasında yeni bir buluşmayı, ikili gündemin, 5 yıldır tartışılan tüm bu konuların yenilendiğini göreceksiniz. 35, F-16, S-400'ler, yaptırımlar, gümrük vergileri gibi şeyler bizim misyonumuzun ikincil unsurları. Sanırım ilk kez, Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'nin sadece savunma ortakları olmak yerine, atağa geçen ortaklar olalım diyen bir taahhüdü var. Türkiye'nin savunma sanayi alanında yaptığı çalışmalara övgüde bulunan Barrack, Baykar'ın TB2 ve Bayraktar gibi SİHA'larının büyük başarı elde ettiğini, Türk Hava Yolları'nın dünyadaki en iyi havayollarından biri olduğunu söyledi. Büyükelçi, F-35 meselesine ilişkin, dolayısıyla, yıl sonuna kadar bir çözüme kavuşmanın mümkün olduğuna inanıyorum dedi.